Balkondayım. Evet. Ben daha dün video atmıştım. O gün o videoyu yayınladım. Pazartesi günü bugün akşam. Daha dün akşam yine video çekmiştim. Ama bu videoyu salı sabah şeyi akşama atacağım. Mega kutu atacağım. Rico ile kastım. Daha deminkiyle aramda bir saat falan var. Daha demin videoyu bir saat çektim. Ama ben böyle ondan on altı on yedi saat sonra atacağım. Yarın akşam atacağım. Pazartesi günü çukuru var. Bunu açacağız abi. beş bin oldum. Daha demin de mega kutu açmıştım. Kulübe katılabilirsiniz. beş bin oldum. Mega'yı açayım dedim. Basıyorum. Bir dakika olsun basacağım abi. Sesten yankılanıyor. Küçük bir balkondayım. Bu bastım. Ya şimdi. bir iki üç dört beş bastım. Ya beş yazdı. yüz seksen dört altın. O Gale çıktı yalnız. dokuz Gale az. Şarjım bitiyor. on üç Carl. Dynamike yirmi. otuz Nita. yetmiş beş Penny. Oha, Penny çok verdi bak. Bu kadar. Video bu kadar abi. Bitti video. Bir dakika kırk dört saniye video. Şuraya bakayım ya. Deneyeyim mi? Artık abi ya. Bakın on dokuz karakter yirmi olacak. Kesin abi ne çıkacaksın Max. Max çünkü diğer hesabımda yok. Bakın buradan. Diğer hesabım. Buradan da arada kasıyorum. Buradan da video gelecek. Buraya da Sprite çıktı. Surf da çıktı. Burayı da kasıyorum yani on altı bin altı yüz bakın. Çok kasamıyorum çünkü çok zor kupalar. üç dakika olsun kapatacağım videoyu. Şarjım da bitebilir. Şimdi kapatayım ya. Şeyi göstereyim size ben. Gale'ın virüslerine falan bakmıştım. He, Gale'nin ultisi şey yüz on vuruyor ama çok uzun abi. Kutup gırbadı saldırısı. Bakalım neymiş? altı nokta üç yüz çarpı üç yüz sekiz kaç oluyor oraya?
Dur be abi. üç yüz, altı yüz, dokuz yüz,
Çalışıyorum. Hasan'ı geri
bin iki yüz, bin beş yüz,
İngiltere'den
bin sekiz yüz, bin sekiz yüz sekiz, bin sekiz yüz on altı, bin sekiz yüz yirmi dört, bin sekiz yüz otuz iki, bin sekiz yüz kırk, bin yedi yüz, bin sekiz yüz kırk sekiz vuruyor abi.
bir şey geliyor mu?
Gale çok iyi. Gale çok iyi abi. Kapatıyorum videoyu da. Salı günü videoyu yayınlayacağım ama pazartesi günü aslında bu video.
Sen benim haber zannettin olur mu?
Kapatıyorum.